Yakalanma kararı çıkarıldı. Acele bizi arayın diye.
Dolandırıcılar bu kez aramadı, mesaj attı.
Bana bir mesaj geldi telefonuma. İlk başta insan tedirgin oluyor tabii.
Hedeflerinde bu kez altmış yaşındaki Osman Özünal vardı. Kurbanlarını genellikle arayan dolandırıcılar yöntem değiştirdi.
Dolandırıcılar artık her geçen gün daha da cesaretleniyorlar. Gelişmenin, Ar ge'nin, yeni yöntemlerin en çok rastlandığı meslek dolandırıcılıktı. Bunun yanında dolandırıcılar artık daha cesur girişimci de oldular.
Dolandırıcılar Osman Özünal'a bir hukuk bürosunun adını kullanarak mesaj attı.
Gelen mesajda e, hakkımda e, yakalanma kararı çıkarıldı. Acele bizi arayın diye bir telefon numarası, bir avukat adı. Ben tabii ilk başlarda çok tedirgin oldum. Var mıdır, yok mudur, nedir diye arayamadım.
Dolandırıcıların böyle bir yola başvurmasının asıl amacı nabız yoklamaktı. Yani onları hemen arayan kişi amiyane tabirle zokayı yutmuş demekti.
Önce kim yutarsa, yani bir nevi vatandaşa tuzak kuruluyor. Vatandaş buna inanıp söz konusu numaraya döner. Bilgilerini, belki kredi kartı bilgilerini isteyecekler, diğer bilgilerini isteyecekler. Buna inanırsa otomatikman bu tuzağa düşüp dolandırılacak.
O an tepki gösterseydim belki de dolandırılacaktım. Başka birisi olsa bu mesaja anında dönse karşılığında para isteyeceklerdi.
Ama işler planladıkları gibi gitmedi.
altmış yaşındaki Osman Özünal cep telefonuna gelen bir mesajla büyük bir şok yaşadı. Çünkü o mesajın içeriğinde emniyet tarafından arandığı, hatta hakkında yakalama kararı bulunduğu yazıyordu. İlk başta büyük bir tedirginlik yaşasa da hemen emniyete başvurdu.
Özünal emniyetten aldığı yanıtla rahat bir nefes aldı. Çünkü hakkında ne bir dava ne de bir yakalama kararı vardı.
Ertesi günü emniyete gittim. Oradaki görevli polis arkadaşlarla görüştüm. Dedim böyle bir şey var mı? Benim hakkımda yakalama kararı çıkmış. Bana olmadığını söylediler. Dolandırıcı olma ihtimallerinin yüksek olduğunu söylediler.
Böyle bir mesajla karşılaşan vatandaş kesinlikle panik yapmamalı. Bu konuda uzman hukukçular olabilir, tüketici dernekleri olabilir. Buralarla irtibat sağlayıp bilgi almaya çalışması, polisle ilgili mercilerle de bu durumu e, bildirmesi halinde dolandırılmayacaktır.
Yaşananların ardından dolandırıcılara bir ders vermek istedi ama aramasını söyledikleri numara artık kullanılmıyordu.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır diyor. Kapatmışlar.